Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin hediyesini açıyoruz.
Hediyesini. Evet, kardeşim açacak. Bugün biz kardeşime bir tane, kardeşim Fahrettin'e hediye aldık. Fahrettin şimdi onu açacak. Engin Oyuncak'tan aldık. Böyle. Aç bakalım hediyeni. Çıkar poşetinden. <clears throat> O da merak ediyordur yani.
Oo, merak ediyor musun?
Çok heyecanlı.
Umarım güzel olur. Bunu aşağı at, aşağı aşağı.
Aynen.
Evet.
Şuradan açılabilir mi? Burada var.
Bantlarını yardım edelim mi açmasını bantlarını?
Oradan şöyle yap.
Heh, kopar.
Hemen.
Yardım edelim istersen.
Edeyim mi yardım?
Sonra hemen geçelim.
Evet.
Açıp açtık.
Açtık.
<laughs> Evet.
Açtık.
Açtık. Hadi şuradan başla. Başla başla.
Haydi bakalım.
Karışma sen. Karışma.
Ben de merak ediyorum ya.
Bana bir şey kesin.
Merak.
Hadi.
Şu an Fahrettin hiç görmediği için değil mi? Ve şimdi gördüğü için Ne?
Bu ne? Dur dur dur.
Şöyle yap istersen. Çevir.
Yırtarak açabilirsin.
Yani yırtarak açabilirsin. <laughs> Yırtabilirsin.
<laughs> Yırttı.
Yırttı.
<laughs> Nazar değdi.
Yırttı.
Şuradan. Çek en alttan.
Heh.
Aa, böyle de
Frozen
Ay.
açılıyormuş.
zannettim ya. Çocuğa Frozen mı aldınız sandım. Şuradaki denizi görünce.
Evet.
Oo, güzel.
Oha!
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet.
Şuradan galiba.
Heyecanlı görüyorsunuz.
Dur dur. Şuradan. Şuradan açılıyor.
Bekle. Kendisi bir açmayı denesin. Açamazsa yardım ederiz.
Aa, yırtıldı.
Yırt yırt boş ver ya.
Yırtayım mı?
Ya nasıl? Hayır, bunlar açsın.
Dur bekle.
Aa bak şurada kapağı var.
Açalım biz gelelim. Ama ilk önce kutusunu gösterelim.
Kapağı var bak.
Bekleyin, kutusunu gösterelim ilk önce.
Şurada kapağı.
Dur, orası değil, orası değil.
Kutusu şöyle arkadaşlar. Bir dakika, arkasını da göstereceğim ben.
İlk önce arkasını.
Dur.
Arkasını da göstereceğim. Durun bekleyin.
Şey netleştirsin. Heh. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Renk değiştiriyor bu sanırsam bu arabalar. Böyle
Bir de bakın.
İçinde su mu var ya?
göstereyim. Color shifters yazıyor. Yani şu arabalar renk değiştiriyor. Şu suyu yani neydi? Soğuk yapar, sıcak yaparsak renkleri değiştiriyor.
Soğuk ya da sıcak.
Rengini değiştiriyor. Onu da bir bakarız.
Hadi. Hadi bakalım.
Şöyle gösterdik. Fahrettin hemen açmaya
Bak şuradan.
Şuradan bir çarp.
meraklı. Biz açıp geliyoruz o zaman.
Vur.
Ne diyoruz?
Vurma vurma, sert vurma.
Geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Makas <laughs> yardımımıza koştu hemen. Makasla açtık.
Şurayı da kesseydik.
Şurada nerede göstereyim? Şurada. Heh. Sıcakta böyle yok. Evet, sıcakta böyle oluyor.
Bak. Bak bak burada söylüyor.
Heh.
Bak.
Soğukta da böyle oluyor.
Dur.
Böyle bir sürü şey eşyaları var.
Bir de şuradan bakalım.
Listesi var bak. Liste.
Aynen. Burada bayağı bir uzun bir talimat var. Bunları kurup gelelim. Kaç adımmış bu? Bir dakika.
Baksana ağzına.
Aa bak bir de.
Kaç adım diyor.
Aa dur.
Parçalarını göster.
Bayağı bir parçalar var.
Bir şey.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
Galiba sanırsam yapışkanları falan var. Şöyle nasıl? Yapışkanları nerede?
Aa bak şurada da özel bir tane var bu.
Bakın şöyle göstereyim size.
Şurada.
Özel mi de?
Dur.
Güzel bir şey.
Bir dakika, bir dakika.
Bu ne? Hiç anlamadım. Böyle biz bunları hep kurup gelelim.
Bak şuraya.
Şurada da bir tane arabası var. Dur.
Dur.
Bir bakalım. Dur göstereyim şöyle.
Şurada.
Şöyle de şurada da bir tane arabası var.
Göstermiştim.
Aynen. Tamam. Biz bunları kurup gelelim.
Siz yapın, ben arabayı alacağım.
Başla. <laughs> Arkadaşlar biz kurduk ama biraz zor kurduk. Bayağı bir uzundu.
Biraz değil, çok.
Evet, getir bakayım arabasını.
Bakın araba.
Arabası şöyle. Bir tarafa soğuk su koyduk şu kapların birine.
Hadi aşağı in.
Birine de sıcak su koyduk. Şurada yapışkanları vardı.
Şu aşağı yoldan git.
Yapıştırdık gösterdiğimiz. Şöyle göstereyim. Ayağa kalkayım. Heh. Şöyle. Şunda soğuk su var.
Soğuk sıcak, soğuk sıcak, soğuk sıcak.
Evet. Şuradaki de sıcak.
Oyun mu oynuyorsun?
Hadi bakalım.
Şöyle yapışkanları falan. Hot Wheels yazıyor. Arabası da burada.
Dur.
Fahrettin dokunduğu için beyazladı şurası gördüğünüz gibi.
Ay, netleştirmiyor bir türlü. Neyse. Şuradaki
Dokunuyor sana.
Hadi.
aynen.
Yapayım mı?
Şurada şu kitapçığa bakarak yaptık. Şöyle biraz ıslandı.
Başka nasıl yapacağım?
Yapayım mı?
Su işlemini yaparken.
Yapayım mı abla? Yapayım mı?
Şimdi şöyle gösterelim. Sıcak suya batırsın Fahrettin aşağıya götürerek. Dur. Şuradaki. Heh. Götür aşağıya. Şöyle.
Batır içine.
Bırak. Heh. Dur göstereyim arkadaşlar.
Bırak bir. Göster göster direkt.
<laughs>
Bir dakika, biraz daha mı doldursak şu suyu? Arkadaşlar şöyle beyazladı gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ben biraz daha şöyle sıcak su koyup geleyim hemen. Arkadaşlar doldurduk biraz daha. Şöyle beyaz araba oldu. <laughs> Çok güzel. Hemen elime alayım şu arabayı.
Sıcak.
Çok sıcak değil fazla ama sıcak yine de. <laughs> Evet
Yeni pişmiş.
Ya abla beni
şöyle. <laughs> Utanıyor.
dur dur bir versene.
Şöyle göstereyim.
Abla bir versene.
Al. Elinin sıcaklığıyla da böyle beyaz oluyor. Çok güzel.
Gel sen arabacık.
Şöyle köpek balığı var burada.
Biraz daha batır.
Hadi in.
Gösterelim bir. Allah.
Oo, indim.
Böyle. Burada da koydun mu?
Soğuk suyu.
Soğuk mu su bu?
Evet.
Soğuk.
Beklemesi gerek biraz herhalde.
Hayır. Aa.
Fazla soğuk değil galiba bu su. Soğuk suya yaptığınızda da
Neden beyaz kaldı? Dur şuradan çıkacak.
bir ver. Bir ver arabayı. Arabayı ver bir arabayı.
Ha.
Heh. Neden olmadı?
Bir de bir geçelim.
Su az su.
Bardağı doldurdu. Hafif turunculaştı.
Biraz beklemesi gerek herhalde.
Dur.
Hafif turunculaştı.
Biraz daha koyalım mı?
Hafif turuncu da oynayabilirsiniz.
Aynen.
Böyle.
Dur.
Ama dur dur.
Sürt. Sürt.
Biraz bekleyince dönüşüyor su işte.
Aynen. Biraz bırak. <laughs> Orada bırakmayacaksın işte.
Nerede kalacağım?
Tamam dur bekle.
Dur. <clears throat>
Hı. Şimdi bırak, elleme.
Heh.
Heh. Bir bakalım. Arabayı ters çevir.
Belki de buz gibi su istiyordur ya.
İşte su fazla soğuk değil arkadaşlar.
Buzluktan, aynen.
Dur dur. Dur.
Buzluktaki sudan lazım herhalde.
Bundan sonraki videoda da slime videosu gelebilir.
Wow. Çok güzel. Ben sende kalacağım. <laughs> Sık. Sık, içi su dolu.
Getir bakayım.
Köpek balığı olmuş.
Şunda dursun. Neden olmadı acaba? Biraz beklettik ama.
Bence benim dediğim gibi soğuk buzlu su olması gerek.
İşte buzlu suda nerede?
O zaman buzdan yapalım suyu.
Çok. Biz en iyisi bir çeşmedeki su buz gibi.
Durun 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 durun. Durun, buz getirdim. Heh, hadi hadi.
Salak.
Buzdan deneyelim bir.
Bırak arabayı yere.
Yok.
Arabayı yere bırak.
Şuna koyacağım.
Dur şimdi koy oraya.
Yok böyle yap.
Yok yok.
Aha arkadaşlar cidden.
Aynen. Bak ben sana dedim.
Ya şuraya koy. O soğur.
Bak. Bir dakika netleştireyim. Heh.
Buzla göstersin biraz.
Çekil bir.
Dur ben.
Çekil bir. Bak.
Ver o yap.
<laughs> Boyuyorsun.
Boyuyormuş gibi arkadaşlar.
Ver o yap.
Ben yapacağım.
Al bakalım Fahrettin.
Ay.
Allah.
Oh kaydı.
Çok kaygan. Ver Fahrettin'e.
Ay her şeyi de söyleme dedim.
Şöyle yayamıyor mu?
Hayır ama çok soğuktu. Boyasın.
Boya.
Hayır, su oldu.
Ay. Elim dondu be.
Soğuk
Ay.
Allah.
Deprem mi oluyor?
Devriliyor.
Abimin deprem çantasına getirin.
Dur göster kameraya, göster kameraya.
Bakın arkadaşlar.
Dur dur.
Çok güzel.
Şuraya bırak. Heh.
Ay elim dondu.
Şöyle yapayım. Netleştiriyorum. Su çok soğuk değil ya. Olmuyor. Buzlu oluyor. Anca buzla.
Elim elim tutmuyor.
Ver biraz da ben yapayım.
Suyun içine at buzu.
Dur. Bir dakika. Allah. Tamam. Elimden kayıyor ya. Böyle iş mi var mı?
Bakayım oldu mu? Hayır, olmuyor böyle.
Dur. Ver bakayım.
Acele ediyorsunuz da ondan.
Böyle olmuyor.
Bir acele etmeyin, etmeyin.
Şuraları da şöyle.
Hadi.
O buz suyu
Farkın koyma
Tamam.
soğutacak,
koyma.
O buzu oraya koy Fahrettin.
ondan sonra.
O oraya koy.
İçine koy hepsini, soğutsun suyu.
Öyle işte. Şimdi sıcak suya bandırdığımızda da böyle bembeyaz oluyor. Çıkarttığımızda da
Beyaz olması kolay, turuncu olması zor.
evet, turuncu olması biraz zor.
Aynı şu gibi. Pazartesiden pazara zor ama pazardan pazartesiye kolay.
Ana ne oluyor?
Çünkü çok sıcak.
<laughs>
İşte şöyle boyuyorsunuz.
Ana.
İşte bu kadar. Böyle bir şey.
Yani.
Şu şeyi de gösterin işte.
Üstünde hep su oldu.
Köpek balığından nasıl kurtuluyor onu da gösterin.
Şöyle gösterelim. Fahrettin ver bana arabayı.
Dur.
Beyaz oynayalım arabayla. Beyaz arabayla oynayalım.
Ha.
Hı, tamam çıkar. İyice yukarıya götür onu. Bunu iyice yukarıya götür. Allah su da. Heh. Ay.
Ay sıcak.
Şöyle.
Hadi.
Oraya takıldığı zaman işte bak şöyle yap oradaki mandalı.
İşte böyle mesela
O fırlatıyor. Hayır, diğer taraftakini.
şunu Allah böyle arabayı fırlatıyor arkadaşlar.
Öyle fırlatıyor.
Buna bir tane daha araba lazım.
Lazım.
Araba lazım. Ama onu satmıyorlar. Ayrı bir tane daha araba almak gerekiyor işte.
O araba onu fırlatıyor.
Evet, o araba onu fırlatıyor.
Diğer arabada fırlatıyor.
Böyle mesela şimdi burayı da açalım mesela. Şöyle tekrar şöyle kapatalım. Ay. Kapatamadım tek elimle. Şimdi tekrar şöyle yapalım.
Dur dur ben.
Araba tekrar turuncuya döndü. Soğudu herhalde.
Dur.
Ay dur. Arabayı bırakacak. Dur elleme bir.
Şimdiden yapalım biraz.
Fahrettin yapsın. İt Fahrettin. İt arabayı.
Dur.
Şöyle <laughs> kurtuluyor. Ama şuradan da şöyle işte bir tane daha araba gerekiyor söylediğimiz gibi. O arabayla birlikte şöyle gidip bu sefer de sıcak suya gidiyor yani. Kurtulup ya sonu buraya ya sonu buraya işte.
Aa! Şöyle.
Buradan da böyle yapabiliyorsunuz. Buradan da oynayabiliyorsunuz.
Ben yemesini görmek istiyorum.
Dur 7 işte.
Ne zaman yedi ya?
Dur.
Ha, o nasıl yap?
O yedi.
İşte.
Bastırdım.
Ne yaptı o?
Böyle bastırdım çıktı.
Hı. Şöyle işte şuradan da gidebiliyor.
Evet.
Ay.
Evet, o öyle aşağı inmesi gerek.
Şu an çok ıslak araba. Neyse. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Dur. Şöyle geçeyim.
Arkadaşlar bak.
Hadi. Hadi videoyu bitirelim. Bayağı bir oldu. Arkadaşlar umarım videomuzu
Beğenmişsiniz.
beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bardağı çekelim. Heh. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet.
Fahrettin'e el salla.